Piyasada böyle tek tek projelerin bir anda parladığını görüyorsunuz. İşte böyle ortamlarda boğa sezonunda en büyük kayıpların olmasının sebebi de budur. Genelde yatırımcılar durur durur ayı sezonunda hiçbir şey almazlar. Hani o korku etkisiyle. Ama boğa sezonu bir gelir, parayı nereye yatırsam da nereden para vurabilirim mantığına düştüğü için boğa sezonunda projeleri sürekli tavan fiyatlardan alırlar veya lokal tepe noktasından alırlar. Bu da ne yapıyor? İşte o yatırımcının ayı sezonu geldiğinde veya piyasada çok büyük bir olumsuz bir haberin dalgalanması, piyasanın alaşağı olmasıyla beraber işte o çanta elinde kalıyor. Yani zarar ediyor. Ya satmak zorunda kalıyor veya uzun vade beklemek zorunda kalıyor. Zaten en büyük yapılan yanlış da budur. Yani kripto para piyasasında genel olarak ayı